Merhaba, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte Realme GT 2 Pro'nun burada işlemci performansına ve oyun performansına bakacağız. Öncelikle işlemcisinden direkt başlayacağım. Diğer özelliklerinden zaten diğer videoda bahsettim. Oradan gidip bütün özelliklerini izleyebilirsiniz. Biz burada işlemciyi ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Şimdi işlemcimiz öncelikle Snapdragon 8 Gen 1 işlemcisi olarak karşımıza çıkıyor. Maksimum hızı 3.0 GHz ve ayrıca transistör arasındaki mesafe 4 nanometre. Gerçekten çok çok az bir şey kalmış 3 nanometre geçmeye. Yani 4 nanometrelik mesafenin anlamı, mesafe ne kadar kısalırsa işlemci performansı o kadar artıyor ve tükettiği güç de bir o kadar azalıyor. Bunun dışında toplamda 8 tane çekirdeği bulunuyor. Bu çekirdeklerden bir tanesi 3.0 GHz hızlarında çalışırken geri kalan 3 tanesi ise 2.5 GHz hızında ve güç tasarrufu için 4 tane de çekirdek bulunuyor. Bunlar da 1.8 GHz hızlarında çalıştığını söyleyebilirim. Yani genel olarak işlemciye baktığımız zaman çok çok başarılı, her türlü oyunu en yüksek kare hızlarında, en yüksek grafiklerde oynatabilen bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Gündelik kullanımda ise her türlü işlemlerinizi rahat bir şekilde bu telefon halledebilecektir. Antutu V9 puanına baktığımız zaman 930 binlik bir puanı bulunuyor. Yani bu puan zaten her şeyi anlatıyor. Ben mükemmel bir işlemciyim diyor kendisi. Bunun dışında Geekbench 5 skorlarına baktığımız zaman tekli çekirdekte 1230 puan alırken çoklu çekirdekte ise 3550 puanlık bir puanı alabiliyor. Zaten bu puanlar her şeyi açıklıyor ama biz şimdi gelin oyun performansına hep beraber bakalım. Şimdi ilk oyunumuz Genshin Impact. Genshin Impact'ta en yüksek ayarlarda oyunu oynadığımız zaman telefonumuz biraz ısınabiliyor, bunu söyleyeyim. Bunun dışında yine rahat bir şekilde oynatabiliyor ama çok çok yüksek kareleri de hani Genshin Impact'ta alamıyorsunuz. Ama bunun da sebebi Genshin Impact gerçekten çok yüksek grafiklere sahip bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Yani tamam 60 FPS'te yüksek ayarlarda oynatabiliyor ama arada sırada dropların girdiğini görebilirsiniz. Bunun dışında telefonumuz ısınıyor mu bu oyunu oynarken? Evet, ısınıyor çünkü telefon gerçekten kendini çok çok fazla zorluyor. Ama bu oyunu en yüksek ayarlarda, en yüksek grafik hızlarında oynatmak gerçekten sağlam bir şeyler ister işte. Bu telefonun işlemcisi de bunu karşılayabiliyor. Bunun dışında eğer ki bir çatışmaya girersiniz ya da birisiyle dövüşe girersiniz Genshin Impact'ta biraz telefonun dropları artabiliyor. Burada 30 karelere kadar düşebiliyor FPS kısmında. Çünkü baktığım zaman hani ekran kaydına tekrardan bakıyorum. Burada 30-40 FPS'lere çoklu ortamlara girdiğim zaman gerçekten düşmeler oluyor. Ama normal oynadığınız zaman 60 karede rahat bir şekilde oynatabiliyor. Telefonumuz Genshin Impact'tan sonra 42 dereceye kadar çıktı. Bu da arka taraftan biraz hissediliyor ama elinizi çok çok fazla da yakmıyor. PUBG'ye geldiğimiz zaman şu an Ultra HD'de ultra ayarlarda açabiliyor telefon. Ayrıca yine HDR aldığınız zaman 60 karede yani Extreme'de oynayabiliyorsunuz. Ultra HD'de 50 FPS'te oynayabiliyorsunuz. Bunun dışında grafikler vesaire zaten çok güzel. Ultra HD'de ultra olarak oynadığınız zaman biraz kasma gibi gelebilir size. Çünkü 60 kare değil 50 FPS'te oynuyorsunuz en yüksek grafik ayarlarında. Telefona droplar giriyor mu diye sorduğunuz zaman fazla drop girdiğini söyleyemem. Yani PUBG biraz daha rahat bir oyun Genshin Impact'a göre. Artı olarak da telefon fazla ısınmadı. Yani ısındığını fazla arka taraftan hissettirmedi. Uzun süreli oynadığınız zaman biraz daha ileriki zamanlarda Isınmayı hissediyorsunuz. Yani 1-1,5 saat sonra telefon ısındığını rahatça hissedebilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Her ne kadar HDR ayarlarda 60 kareyi verse de Ultra HD ayarlarda 50 FPS desteğini tam olarak veremiyor. 30-40 arası FPS'leri bize verebiliyor. Yani bu biraz üzüyor çünkü Ultra HDR ayarlarda tamamıyla 50 FPS'i vermemesi biraz kötü diyebilirim. Çünkü normalde bunu destekliyor ama droplar vesaire girmesiyle birlikte 30-40 FPS'lere düşebiliyor. İşlemci sıcaklığında baktığımız zaman 38-40 derece arası bir sıcaklığa sahip oluyor. Dediğim gibi Genshin Impact'a göre biraz daha rahat bir şekilde oynattı ve fazla telefon ısınmadı. Call of Duty'ye geldiğimiz zaman yine en yüksek grafik ayarlarında, en yüksek kare hızlarında oyunu açabiliyor. Oyuna geçtiğimiz zaman oyunu yine rahat bir şekilde oynatabiliyorsunuz. Yani 60 FPS desteğini çok rahat bir şekilde alabilirken en yüksek ayarlarda dediğim gibi yüksek grafikleri bize çok rahat bir şekilde verebiliyor. Drop girmesi gibi bir sorun oluyor mu? Ben oyunu kaydederken ve ekran kaydı alırken hepsini ekran kaydı alarak alıyorum ayrıca, bunu da belirteyim. Ekran kaydıyla birlikte oynadığım halde bu şekilde bir performans veriyor. Ekran kaydı almadığım zaman dropların azaldığını söyleyebilirim kesinlikle. Her neyse, Call of Duty oyununda 60 FPS desteğini çok stabil olarak verdi ve hiçbir sorun olmadan, yani drop vesaire girmeden oyunları oynattı. En son Call of Duty'den çıktığımız zaman işlemci sıcaklığına da baktığımız zaman 40 derecelik bir işlemci sıcaklığını bize sundu diyebilirim bu oyun. Şimdi gelelim diğer bir testimize, SVR 2011. Burada 5x Vulkan'la birlikte bakalım ne kadar bir performans verecek bize. Bu testlerden sonra telefonumuzun sıcaklığı 45 derece gördü. 45 derece gerçekten fazla. Çünkü gerçekten zorlayan testler bunlar. Vulkan 10x'e aldığımız zaman yine 30 FPS'te stabil olarak bu FPS'lerini verebiliyor. VRC Rally uygulamasına da baktığımız zaman burada en yüksek ayarlarda tamamıyla aynı performansı veremiyor. Yani droplar giriyor, 30 FPS verebiliyor ama arada sırada baktığımız zaman 25 FPS'leri de düşebiliyor. Yani çok çok başarılı olduğunu söyleyemem. Ayrıca Mario gibi oyunlara da baktığımız zaman 60 FPS desteğini çok rahat bir şekilde verebiliyor. Yani zaten basit bir oyun, hiçbir sorun yaratmadan oyunu oynatacaktır. Power Stone 2 oyununda ise 35-40 arası FPS desteklerini alabiliyorsunuz. Yani genel olarak da telefonumuzun performansı bu şekilde. Zorlandığı oyunlar oluyor mu? Evet oluyor ama genel olarak da bizi hayal kırıklığına uğratmıyor. Genellikle 30 FPS'in üstünde bütün oyunları oynatabiliyor. Sizce bu telefonun işlemcisi nasıl? Yani alınır mı bu telefon, alınmaz mı? Ve stoklara 13.000 TL bantlarına sizce tekrardan gelir mi? Yorumlar kısmında bekliyorum. Realme GT 2 Pro bu şekildeydi. Asıl videoyu izlemek istiyorsanız aşağı taraftaki yorumlar kısmından gidebilirsiniz. Hoşça kalın.